Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte cihazımıza ROM yükleyeceğiz. İşte cihazımız bir iç olmuştu, açmıştık. İşte öyle de arkadaşlar, cihazımız işte nerede kalmıştık? Cihazımız bir iç oldu. Onun videosunu çektik. Şimdi onu açtıktan sonra ROM yükleyeceğiz şimdi. Kapatalım cihazımızı. Daha sonra download modu alıp root yükleyeceğiz. Root'u Odin sayesinde yapacağız arkadaşlar. Odin aracılığıyla. Şimdi bu U S B jack'imizi telefonumuza takıyoruz ve download modu alıyor. Çıkaralım bunu. Bakın şu official yazan yerde custom yazıyordu. Samsung official falan yazıyor şu an. Şu an çıkardık arkadaşlar. Şimdi kablomuzu bilgisayara bağladığımız kablomuzu telefon şu an görmüyor. Şuradan hemen bir reset atalım şuna. Şu an cihazımız görmüyor gördüğünüz gibi. Şimdi kablomuzu telefonumuzu kablomuza takıyoruz. Aslında kablomuzu telefonumuza takıyoruz olacak. Taktık şöyle. Cihazımızı gördü mü? Gördü. Şimdi şöyle. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi download modda ve şimdi şuradan indireceğimiz, yani atacağımız e, <clears throat> klasörü seçeceğiz. Hangi klasör? Root klasörü. E, şuradan kapatalım bir. Root klasörünü seçeceğiz ilk önce. Şurada var. Bakın şu. Şöyle atalım. Şuraya basıyoruz arkadaşlar. Bakın şurada root'la ilgili bir klasörümüz var. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi. Start'a bastım. İlk öncelikle root yapacağız arkadaşlar. Şimdi recovery, yani şey reboot yapıyor. Cihazı yeniden başlatıyor yani. Şu an cihazımız root'lu arkadaşlar. <clears throat> Şu an böyle dosyalar indiriyor falan, işte aktarıyor. Bu dosyaların ne işe yarıyor falan derseniz telefonunuzu çekirdeğini, her şeyini kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Cihazın piline varana kadar her şeyi kontrol ediyorsunuz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar telefonumuz e, açılıyor. Bu işlemde format atmanıza gerek yok şu anlık. Bekliyoruz arkadaşlar. Format atmanıza gerek yok. Yani hep böyle oluyor arkadaşlar. Böyle Samsung yazısı tam gelirken kapanıyor. Tekrar oluyor. Şimdi açacak. Bekliyoruz.
Ee, bakalım. Şimdi bunu yükledikten sonra T W R P yükleyeceğiz. T W R P nedir? TeamWin'dir arkadaşlar. TeamWin şöyle göstereyim ben size. Bakın şuradan direkt reset diyelim sana. Reset. Telefonumuz açıldı, bakalım SuperSU yüklenmiş mi? Tamam. Bundan çık. Bakın SuperSU burada. Şimdi telefonumuzu kapatalım. Tamamdır. Telefonumuzu şimdi kapatalım. Şimdi buradan <clears throat> bakalım şimdi burada var mıydı? Şuradan hemen Note üç, Note üç klasörüne girip T W R P'yi buluyoruz. Hangi, nerede T W R P? Burada bunu basıyoruz, açıyoruz. Şöyle. Şöyle miydi lan, nasıl atıyorduk? Şu şekilde. Şunu çıkarmamız lazım sanırım. Şöyle. Şu şekilde çıkardık arkadaşlar. Şunu basıp şunu seçiyoruz. Seçtikten sonra bunu tekrardan download modu almamız lazım arkadaşlar. Almamız için az önceki işlemi yapmamız lazım. U S B jack yardımıyla telefonumuzu tekrardan download modu alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dosyamızı seçtik burada. Start diyoruz telefonumuzu. Doldu zaten hemen. Şimdi T W R P'miz de yüklendi. Yani TeamWin. TeamWin Recovery modu. Recovery modu da gelişmiş Recovery modu. Tekrar sıfırlayalım. Telefonumuz T W R P yüklendi. Şimdi telefonumuzu tekrardan kapatıyoruz.
<clears throat> Recovery modunu almak için kapama tuşu, ses açma tuşunu ve home tuşunu aynı anda basarak, yani home tuşu aynı anda basarak recovery moduna geçmesini sağlıyoruz. Ama basarak e, direkt çekmeyeceğiz elimize. Samsung yani Samsung otuz üç yazısı gelene kadar elimizi çekmiyoruz. Geldikten sonra çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu recovery moda alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Yaptık, bakalım oldu mu? Aldık mı yani? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde Türkçe yapalım şunu. Türkçe desteği de var. Ok diyelim. Şunu açalım. Arkadaşlar, ROM yüklemek için her zaman temizlik şarttır. Temizlik için de gelişmiş temizlik diyelim. Bakın arkadaşlar şuradan. Arkadaşlar buradan gelişmiş temizlik yapacağız ama e, telefonumuzun ROM'una uygun format biçimi yapmamız lazım. Hemen buradan aşağı inelim bir. Ben buradan yapmıştım. Ee, bakalım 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 şuradan hemen aşağı inelim. Buradan yapmıştım sanırsam. Bakın sana şurada yazıyor. Wipe data system cache işte Dalvik cache yine. Bakın buradan. Arkadaşlar burada İngilizce yazdığı için ben tam e, bu İngilizceleri falan bilmiyorum. Yani wipe data falan diyor ama anlamadım ben. Şimdi telefonu şu şekilde İngilizce alabiliriz. Bakın şurada bir dünya işareti var. Buradan İngilizce alabilirsiniz. Ben aldım hemen. Şuradan geriye gelelim tekrardan. Wipe'e gelelim. Şunun geliş neredeydi? Gelişmiş temizlik. Bakın burada var zaten. Şimdi neyi siliyoruz? System'ı silelim, data. Data var değil mi? Wipe data. Dalvik de vardı. Dalvik cache. Normal cache bu da vardı. Başka şu system data bunlar. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle çekiyoruz. Bekliyoruz. Sonra silince e, menüleri getirdi. Back bir de reboot system diyor, yani sistemi yeniden başlat, bir de geri diyor. Geriye tıklıyoruz. Tekrardan geri geliyoruz. Geldikten sonra arkadaşlar buradan install'e tıklıyoruz. Bakalım bende var mıydı? Benim olması lazım.
Bir dakika arkadaşlar, buradan telefonumuza şöyle bir şey yapmamız lazım. Şimdi şuradan çıkalım. Reboot seçtim. Şunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar, yani sistemimizi yeniden başlatıyoruz. Bekleyelim, telefon açılsın, ben size sistemi göstereyim, yani nasıl yapacağımızı, nasıl edeceğimizi, ne yapacağımızı. Şimdi arkadaşlar telefonumuz açıldı. Şu bilgisayardan telefonumuzun daha açılmadı fakat şimdi açılıyor yavaş yavaş. Buradan bu bilgisayara girelim. Telefonumuzu açalım. Bridge moddan yine. Bataryasını söktük. Tekrar deniyoruz. Olmazsa ee, gene bir stok ROM yapmamız lazım. Belli ki yapmamız lazım arkadaşlar. Stok ROM videosunu daha atmadım. Atarım ama şimdi. Ee, telefonumuz bridge olduğu için sistemimizi yeniden kurtaracağız. Taktik ilk önce bir custom ROM indirelim arkadaşlar. Ben tabii videoyu durduracağım. Hemen yapıp geliyorum. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Açılıyor. Daha sonradan aşağı ayarladıktan sonra videomuza devam edeceğiz. Şu anlık videoyu durduruyorum. Neredeyse bu işlem de bitti arkadaşlar. Oluyor. Stok ROM arkadaşlar bu. Bitti, bitecek yani. Bekliyoruz arkadaşlar açılmasını. Şu an açılıyor. Ben her şeyi ayarlayacağım, öyle geleceğim arkadaşlar. Şu an cihazımız açılıyor. Bekliyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar telefonumuz açıldı. Hemen kuralım bir. Ben tabi bu iş, e, bu işlemi yaparken telefonu durduracağım. Yani videoyu durduracağım. Şu an isme giriyoruz. Şimdi arkadaşlar telefonumuzun kurulumunu yaptık. Şunu iptal edelim. Şimdi buradan bilgisayarımıza zaten dosyalarım açıldı. Bakın buna şöyle giriyoruz arkadaşlar. Buna girdikten sonra şöyle çıkalım şuradan da. Buradan hemen Note üç klasörüne giriyoruz ve telefonumuza bulmuş olduğumuz uygun ROM'u atıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Neredeydi? Şu neymiş lan? Out bu bir şey değil. Telefonumuza uygun out. Out nedir? Bilmeyenler için söyleyeyim. Mesela telefonumuz, babanızın telefonu var. S sekiz diyelim. Telefonu kilitleyince saat çıkıyor değil mi? Oradan aklınıza gelebilir. Out o. İşte o, ona out diyorlar. Benim de telefonum uygun out işte o da.
Burada e, telefonumuzun e, dosyasını atıyor, yani bütün bellekleri atıyor. Bütün bellekten de telefonda görebilirsiniz. Telefonumuz bir iç olmuştu, yine açtık. Lanet olsun. Uğraştırıyor bizi. Şu an telefonumuzu attı arkadaşlar. Hemen ben de size göstereyim, bakın şurada Enigma ROM, işte Note üç bizim telefonumuza uygun sürüm. Şimdi şöyle resetleyelim. Arkadaşlar telefonumuzu tekrardan kapatıyoruz. Ve download modu alıyoruz arkadaşlar. Bakın şu kısımda şöyle göstereyim size, hemen odaklasın. Samsung Official yazıyor işte. Samsung e, neydi? Orijinal. Normalde ROM attıktan sonra, root attıktan sonra işte custom falan yazıyordu. Şimdi arkadaşlar telefonumuzu şöyle takalım bir. Telefonumuzu gördü, hemen buradan A P'ye basalım. Buradan root atacağız arkadaşlar ilk önce. Sonra T W R P. Hemen root'umuzu atalım, şöyle bastım. Pas. Açılıyor. Şu an cihazımız rootlu. Bu işlemle geçmek istiyorum arkadaşlar. İşte T W R P'yi falan yükledikten sonra geleceğim. Şimdi T W R P'yi yükledik arkadaşlar, tahmin. Arkadaşlar az önce göstermiş olduğum gibi telefonumuza kablo yardımıyla o Enigma ROM'u atıyorsunuz. Telefonunuza ha, şey S D karta gerek yok. Telefonunuzun sistemi varken. Eğer ama sistemi küçükse, yani şöyle e, hafızası düşükse sekiz gigabayt ise tabii ki de atabilirsiniz. Şöyle data çerçeve, başka bir şey yok. Şöyle silelim. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde de olacak.
Bu sayede telefonunuzun şarjının yavaş bitmesini falan sağlayabilirsiniz. Bu biraz hareketlensin. Ben size kaç dakika geçtiğini söyleyeceğim. Ve ne kadar sürdüğünü falan söyleyeceğim. Neyse, herhalde oldu. Tam durduruyordum, görüyor musun? Şu bot falan da telefonunuzun şeyi yani, nasıl desem, ee, telefonunuzun ekranı, oyunu falan oynuyorsunuz işte. Oyun falan indiriyorsunuz orası. Girip telefonu arıyorsunuz birisini, neyse. Buradan reboot system diyorsunuz. Şöyle. Şimdi telefonun altına koyalım şu kabloyu da. Bakın açılış da değişti arkadaşlar. <clears throat> Formatladığımız için biraz böyle dört beş dakika beklemesi lazım. Ben videoyu durduracağım. O, e, açılınca size göstereceğim. Vallahi şu an bir, bir buçuk iki dakika oldu herhalde. iki buçuk dakika falan. Bekliyoruz arkadaşlar. Normaldir çünkü telefonu hem bayağı bir format attık. Yani gelişmiş bir format attık. Telefonun hiç kendi yapamayacağı bir te-, format attık. Tahminen işte sistemin belleğinin formatını attık oradan. Yani beklemesi normaldir. iki buçuk üç dakika falan şu an bekledik yani. Vallahi arkadaşlar bir dört beş dakika bekledik. Belki daha fazla. Telefon böyle bekliyor hala. Çünkü bayağı bir geçmiş temizlik yaptık. En az bir on dakikadan aşağı herhalde olmaz diye biliyor, bek-, biliyorum yani. Ee, ben size böyle gösterdim. Umarım başarılı bir sonuç alırsınız. Zaten alırsınız yani. Anlayacağınız bir dilden anlattım diye düşünüyorum. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şu an aa, açıldı bak. Şansınız açıldı. Şöyle göstereyim ben size. Bari. Açılış falan da değişti.
Bakın. Türkçe seçeceğiz. Bak. Geçelim. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamam. Başarıyla tamamlandı. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Avlumuz doldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.